Macera Koyu'nda her yıl düzenlenen Yaz Sonu Festivali için hazırlıklar tüm hızıyla devam ediyordu. Ancak festivalin en önemli parçası olan hazine sandığı aniden kayboldu. Başkan Goodway büyük bir panikle Ryder'ı aradı. Ryder, festival hazinelerimiz kayboldu. Festivali kurtarmak için pati devriyesine ihtiyacımız var, dedi. Ryder hemen pati devriyesini topladı ve görev için hazırladılar. Chase, polis aracındaki takip sistemiyle festival alanında araştırma yaparken, Marshall, itfaiye aracındaki su jetiyle olası bir yangına karşı hazır bekledi. Skye, hava aracıyla havadan gözlem yaparak hazine sandığının izini aradı. Rubble, inşaat aracındaki vinçle festival alanındaki gizli geçitleri kontrol etti. Rocky, geri dönüşüm aracındaki tamir aletleriyle sandığın bulunabileceği olası yerleri kontrol etti. Chase, polis aracının gelişmiş iz takip sistemiyle festival alanının yakınındaki ormanda parlak izlere rastladı. İzler, ormanın derinliklerine doğru gidiyordu. Skye, hava aracının termal kameralarıyla ormanın içinde gizli bir mağara tespit etti. Rubble, inşaat aracının hidrolik vinciyle mağaranın girişindeki büyük kayaları kaldırdı ve pati devriyesi mağaraya girdi. Mağaranın içinde hazine sandığını bulan pati devriyesi, sandığın bir grup rakun tarafından çalındığını fark etti. Rakunlar, sandığı açmış ve içindeki parlak eşyaları çalmışlardı. Rocky, geri dönüşüm aracındaki çok amaçlı tamir aletleriyle sandığı onardı ve içindeki eşyaları geri topladı. Pati devriyesi, hazine sandığını ve eşyaları festival alanına geri getirdi. Başkan Goodway ve kasaba halkı büyük bir sevinçle karşıladı onları. "Siz olmasaydınız festivalimiz mahvolacaktı," dedi Başkan Goodway. Ryder, her zaman yardıma hazırız. Macera Koyu'nun eğlenceli anlarını korumak bizim görevimiz, dedi. Pati devriyesi bir sonraki göreve kadar dinlenmeye çekildi ve kasaba halkı festivalin tadını çıkarmaya devam etti. Sevgili dinleyiciler, umarım bu masal sizi de Macera Koyu'nun heyecanlı dünyasına taşımıştır. Eğer masalımızı beğendiyseniz ve daha fazla maceraya ortak olmak isterseniz, kanalımıza abone olmayı, videomuzu beğenmeyi ve yorumlarınızı bizimle paylaşmayı unutmayın. Bir sonraki masalımızda görüşmek üzere.